Arkana bak arkana. Arkana.
Emir, Ömer Halis'te canavar var Emir.
Aa kafa.
Ömer Halis canavarı geldi.
Bak.
Ömer Halis ne buldun anneciğim?
Ee, Aa canavar kafası.
Gözlerine bak.
Buz gibi.
Kaçın. Kaçın. Eski zamanlardan kalmış olmalı.
Siz dere mi buldunuz çocuklar?
Biz derede oynuyoruz.
Çocuklar. Zümra dere mi buldun anneciğim sen?
Ben buldum ya.
Yağmur gelin yukarı doğru yürüyelim.
Hadi bir gezin bakalım derelerde.
Tamam gel diyoruz. Zeyrek. Gel diyoruz.
Vurun, vurun ayaklarınızı, vurun. Vur.
Aa! Vurma. Hayır.
Vurun ayaklarınızı.
Hayır.
Hayır, su buz gibi yapmayın.
Evet. İnsanın içi donuyor.
Ömer Halis sen de yürü anneciğim.
Aa babam geliyor.
Terliklerinle yürüyebilirsin Ömer Halis.
Hayır terliksiz yürümeye çalışıyorum.
Geç.
Emre babam geliyor.
Yıp yıp yıp.
Sakın tutayım deme. Aba yapma.
Zümra. Ne yapıyorsun anneciğim?
Ay, Aa düz taş.
Terliklerle yürüyün. Emir terliklerle yürüt. Emir ayağına bir şey batmasın Emir. Terliklerini giy.
Biz ablamların yanına gidelim.
Ömer Halis sen de bas suya Ömer Halis.
Ömer çok güzel. Arkadaşlar buraya gelin.
Arkadaşlar buraya gelin.
Arkadaşlar buraya gelmeniz.
Evet arkadaşlar dereye doğru yürüyor Zümragil. Daha çilekleri toplayacak mısınız?
Bulabilirsek toplayabiliriz.
Hadi o suya atlayın.
Suya değmek yasak. İlerlemek yasak.
Hadi atlayın suyun içine çocuklar.
Anne buraya kesin girmem lazım. Çok Benim de.
Hadi girin.
Dur. Benim dur yarın. Çık bir dakika sen oradan. Ben de Herkes çekilsin atlayacağım.
Atlayacak mı?
Ben yapacağım.
Hayır.
Her yerim su oldu. Ellerim bana.
İyi ama.
Neyse. Yapacağım.